Mutlaka selamlama konuşmasını yapacaklar. Belediye başkanımız mutlaka teşekkür konuşmasını yapacaklardır. Muharrem-i Şerif ve Aşura ile alakalı konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu Şuayb hocama veriyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli hocam, Sayın Müftüm ve çok kıymetli Şalpazarlı hemşehrilerimiz. Bugün burada başlangıç tarihi geçmişin çok derinliklerine, Arş-ı Muazzama'nın üzerinde bir yazı görmüştü. La ilahe illallah.
Bugünümüzün değerini, anlamını ifade eden konuşmalarıyla hocamızın yaptığı konuşmayı dinledik. Çok güzel. Onun üzerine söyleyecek çok fazla sözümüz yok. Kendilerine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve ben bugünü tüm İslam alemine hayırlara vesile getirmesini diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi de Maçka Kaymakamımıza konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu uzatıyorum efendim.
Öncelikle Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, kıymetli birim amirlerimiz ve Şalpazarı kıymetli kardeşlerim, genç kardeşlerimiz, bir cenaze vesilesiyle geldik. Tabii talebe yurdumuzun böyle bir organizasyonuyla yüzümüz güldü. Öncelikle Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Tabii bugünün anlamı hocamızın da ifade ettiği gibi ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde müjdeli olarak rivayet edilmiştir, emrolunmuştur.
Bu organizasyonu yapan talebe yurdumuza, değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bu aylar, bugünler genelde Müslüman aleminin sıkıntılarından böyle kurtulduğu, kurtuluşların yaşandığı günler. İnşallah bizim de yaşadığımız sıkıntılara vesile olur, çözülmesine vesile olur. Bu güzel gün, bu etkinlik de hepimizin kardeşliğinin artmasına vesile olur.
Aşuralarımızdan bir tanesinin içerisinde tebrikler altın kazandınız yazıyor. Onu gören, onu okuyan her kim ise, ben bilmiyorum, hiçbir arkadaşımız bilmiyor. Buradaki aşuraların bir tanesinin içerisinde. Eğer geriye kalırsa bize kalmış olacak. Bunu da bu şekilde duyurmuş olayım. Kazanana şimdiden hayırlı olsun diyor. Bereketlere gark olmak için ilçemizin manevi dinamiği dedik ya, Sayın Müftümüz dua edecekler. Hep beraber amin diyelim efendim. Buyurun efendim.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Dertlerine devalar nasip eyle, borçlarına edalar nasip eyle ya Rabbi. Bu ikramı hazırlayan, emeği geçen, teşrif eden kardeşlerimizin geçmişine, kendilerine, geleceğine rahmetinle muamele eyle ya Rabbel alemin.
Kaşıklarınızı alabilirsiniz. İzdiham olmaması için arkadaşlarımızın görev yapmasını rica ediyorum. İzdiham olmamasına hassasiyet gösterelim. İzdiham olmaması içerisinde 18 tane katkı maddesi vardır.